Evlilik törenlerinde insanların yaptığı bazı ritüeller. Evlilik insanın yarattığı ilk toplumsal kurumlardan biridir ve evlilik törenleri bilinen hemen her toplumda gerçekleştirilir. Soyu devam ettirme amacıyla oluşturulan bu kurum, zıtların erkek dişi, yin yang, tanrı tanrıça bir bütün oluşturmak üzere bir araya gelişidir. Altın halka yüzüğü. Evlilik yüzüğü başı sonu olmayan ebediyeti simgeler. Eşler yüzüğü geleneksel olarak damarının doğrudan yüreğe gittiğine, dolayısıyla da çiftin kaderlerini birleştirdiğine inanılan sol elin yüzük parmağına takar. Rus evlilik yüzüğü, İç içe geçmiş halkalar üç renk altından oluşur. Pembe, sarı ve beyaz. Kutsal üçlüyü temsil ettiklerine inanılır ve günümüzde de son derece popülerdir. Elizabeth döneminde de bu yüzüğün bir çeşidi takılırdı. Bilmece yüzük. Orta Doğu'da kadınlar kocalarına sadakatlerini göstermek için takarlardı. Doğru bir biçimde bir araya getirildiğinde tek bir yüzük oluşturan çok sayıda halkadan oluşur. Tasarımlarının karmaşıklığı nadiren parmaktan çıkarıldıkları anlamına gelir. Kidduş. Yahudi evlilik töreninde gelinle damat aşklarını temsil etmek üzere Kidduş kupasından içerler. Geleneksel olarak bir Yahudi düğününde cam kadeh kırılır. Bu çiftin yalnız yaşamlarının sonunu birleştirmelerinin başını simgeler. Aşk düğümü. Roma ilmine göre bu düğün Herkül'ün efsanevi bereketini simgeler. Evlilik düğümü olarak da bilinir ve ebedi aşkın simgesidir. Damat tarafından çözülmek üzere gelinin koruyucu kuşağına atılırdı. Aşk kupası, kupanın kullanımının kökenleri Kelt ve Yahudi kültürlerine uzanır. Gelinle damat karı koca olarak ilk içkilerini onda paylaşır. Böylece iki ailenin bir araya gelişini göstermiş olurlar. Kınalı eller. Mehdi gününde Hintli gelinin el ve ayakları aşkın evlilikteki gücünü ifade eden karmaşık kına desenleriyle bezenir. Koyu renkli bir desen ve iyi tarih işaretidir. Gelinle damadın isimleri çoğunlukla bu desenlerin arasına saklanmış olur. Shiro Maku kimonosu, beyaz Japon düğün kimonosu, Shiromaku adının masumiyet simgesi olan beyaz ve saf sözcüklerinden gelir. Gelin ayrıca dişi erdemini simgeleyen beyaz bir kuşak takar. Pirinç ve konfeti. Yeni evlilerin ardından bir şeyler atmak, geçmişi Antik Roma ya da Mısır'a uzanan çok eski bir gelenektir. Bolluk simgesi olarak pirinç, çiftin doğurgan olması umuduyla atılır.